Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde heyelan meydana geldi. Heyelan sonrasında köy yolu bir süreliğine trafiğe kapandı. Heyelanın ardından kayan toprak kepçe ve greyder yardımıyla temizlendi. Daha sonrasında yol yeniden trafiğe açıldı. İstanbul Arnavutköy Sultan Gazi yolunda iş makinesi taşımacılığında kullanılan bir tırın üzerindeki taş yığınlarıyla hiçbir güvenlik önlemi almadan yaptığı yolculuk saniye saniye cep telefonu kamerasına yansıdı. Adana'da devriye gezen polis ekipleri yol kenarında 30 yaşlarında erkek cesedi buldu. Polis ceset üzerinde yaptığı aramada kimlik bulamadı. İsmi öğrenilemeyen 30'lu yaşlardaki erkek cesedi Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde seyir halindeki bir tırın dorsesinin arka kapısına tutunarak yolculuk eden bir şahıs ölüme davetiye çıkardı. Tırın hızlanmasıyla yola inemeyen şahıs daha sonra tekrar tırın üzerine çıktı. O anlarsa duruma tepki gösteren başka bir sürücü tarafından cep telefonuyla görüntülendi. Şanlıurfa'da seyir halindeki yolcu otobüsü yanarak kullanılmaz hale geldi. Yolcuların şans eseri yara almadan kurtulduğu otobüsün alev alev yandığı anlar kameraya yansıdı. Osmaniye'nin İşlek Caddesi üzerinde dilencilik yapan şahıslara yönelik zabıta ekipleri operasyon düzenledi. Operasyon sırasında zabıta ekiplerini karşılarında gören dilenciler kaçacak yer ararken dilencilerle zabıta ekipleri arasında yaşanan kovalamaca ise kameralara yansıdı. Bursa'da uyuşturucu madde etkisinde olduğu iddia edilen ve seyir halindeki otomobilin önüne atlayan genç ağır yaralandı. Hatay'ın Kumlu ilçesinde minibüsle çarpıştıktan sonra dereye uçan otomobildeki 3 kişi hayatını kaybetti. 2 kişi ise yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde park halindeki bir otomobil kimliği belirsiz kişi tarafından kundaklandı. O anlar güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Kocaeli'nin Darıca ilçesinde inşaatta çalıştığı sırada dengesini kaybederek 3 metre yükseklikten aşağı düşen işçi yaralandı. Hastanede tedavi alınan işçinin hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.